Kadem Mete Köyceğiz'de seçim çalışmalarına devam etti. AK Parti Muğla Milletvekili adayı Kadem Mete, Muğla'nın Köyceğiz ilçesinde 14 Mayıs seçim çalışmalarına devam etti. Mete, Köyceğiz Seçim Koordinasyon Merkezi tarafından hazırlanan program çerçevesinde esnaf, mahalle ve ev ziyaretleri gerçekleştirdi. Köyceğiz'e giderken Akçapınar Mahallesi'nde bir işletmeyi ziyaret eden Mete, iş insanlarına ve çalışanlarıyla bir araya gelerek bereketli hayırlı işler dileğinde bulundu. Ameliyat olup evinde istirahat eden Köyceğiz Belediye Başkanı Kamil Ceylan'a geçmiş olsun ziyareti yapan Mete, şifa diledi. Mete, Akköprü Mahallesi'nde vatandaşlarla buluştu, seçimler için desteklerini beklediğini iletti. Mahalle sakinlerinden Şükrü Bayar'ın mevlidine katıldı. Trafik kazasında yaralanan Yüksekkum Mesleki ve Anadolu Teknik Lisesi Müdürü Ali Eren'in evine geçmiş olsun ziyareti yapan Mete, şifa diledi. Mete, Zeytinalanı Mahallesi'nde Osman Uysal, Mustafa Öztürk, Durmuş İlhan ve Adnan Bulut'un evine ziyaret ederek ev sahipleri ve komşularıyla hasbihal etti. Hamit Mahallesi Muhtarı Ramazan Çelik ve Erol Yıldırım'a ev ziyareti gerçekleştiren Mete, Ekincik ve Zaferler Mahallesi'nde de halk buluşması programına katılarak vatandaşlara hitap ederek destek talebinde bulundu. Mete, Göğüşbelen Mahallesi'nde eski Göğüşbelen Muhtarı Yaşar Duran Yılmaz, kurucu AK Parti İlçe Başkanı Hayri Aydın'ın evinize ziyaret ederek hasbihal etti. Son olarak Balcılar Mahallesi'nde halk buluşmasına katılan Mete, Muhtar Muzaffer Tepe ve vatandaşlarla hasbihal edip taleplerini dinledi. Mete'ye seçim çalışmasında, Köyceğiz AK Parti İlçe Başkanı Mehmet İlhan, AK Parti Muğla İl Başkan Yardımcısı Osman Pala ve teşkilat mensupları eşlik etti.
Arkadaşlar bana oy verecek bilmiyorum. Böyle bir şey yok. Herkes demokratik bir ülkedeyiz. Herkes özgür. İstediği. Yani gördüğünüz gibi sesim zaten biraz çatallanıyor. Bütün samimiyetimle söylüyorum. 3 gün önce Turizm Bakanı diyor ki biz onu devirmemiz lazım. Bunun için de muhalif da vereceğim. 7 kilo verdim. İyi. Evet, şöyle. Allah kabul etsin. Birlik ve dayanışma içerisinde olmanızdan dolayı bu kooperatif ayakta duruyor. İkinci ay. Neydi ikinci? Hatırlayın. Nereye? Mevcut yapılara göre daha iyi.
Fethi diye ev orada ya. Evet. Hoş geldiniz. Burada şey olsun da onun zorunlu hizmeti var, o da olsun diye ondan sonra. Bilgim var yani ondan. Biliyorum.
Ben orada şey, havlu kardı kocaman ya.
Bir oy Kılıçdaroğlu diyor.
Maşallah Mersin bile tanıyorlar.
Beraber zaten Olan sorunları bir telefonla çözüyorum. Ertesi günü ben görev süremiz mazbatamızı alıp da Ankara'ya gittiğimiz zaman
Pek bilemiyorum ama esas konu tabii buradaki toplanma
İçinde işte dediğim gibi düğün yaparken gelin odasının olacağı. Yani 125 metrekareden büyük mü?
Geniş efendim, çok büyük.
İyi bir doktormuş dediği zaman sana. Sen soruyor musun?
He? Nasılsınız?
Benim küçüğüm.
Eyvallah.
Yani çalışacak zamanı.
Marmaris'te düğün var bir de orada da bekliyorlar.
Hayır, hava da yağmur olunca
Olmamış. Başka alanından Akçaalan'a diyen insanların CHP'nin yönetimi var.